Evet sevgili arkadaşlar, yazılıya hazırlık sorularına devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlerle kimyasal türlerle ilgili, kimyasal türlerin çeşitleriyle ilgili sorular çözeceğiz inşallah. Hemen karşımızda birinci sorumuz var. Diyor ki arkadaşlar, atomlar, moleküller ve iyonlar kimyasal tür olarak adlandırılır. Burada bize çok güzel bir bilgi veriyor. Demek ki kimyasal türler nelermiş? Atomlar, efendim moleküller ve iyonlar. Şimdi diyor ki yukarıda verilen kimyasal türlerden hangisi ya da hangileri İyon sınıfına girer diyor. İyon neydi arkadaşlarım? Hemen hatırlayalım. Artı ya da eksi yüklü atom ya da moleküller. Bakın bu bir atom ve iyon yükü var. Dikkat ederseniz bu bir atom yükü var. Bu bir molekül yükü var. Hemen bunları kendi aralarında sınıflandıralım isterseniz. Anyon, efendim, anyon ve katyon şeklinde sınıflandırabiliriz. Artı yüklü iyonlara katyon, eksi yüklü iyonlara anyon. O zaman bunun üçü de nedir arkadaşlarım? İyon olarak sınıflandırılabilir. Bir başka sorumuza bakalım. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri kimyasal türler sınıfından sayılabilir? Kimyasal türleri biraz önce anlattık. Odun talaşı su karışımı, bakın adı üstünde karışım diyor. Bu bir karışım. Karışımlar arasındaki etkileşimi sormuyor bize. Demir tozu su karışımı, yine bu bir karışım. Ama demir 2 oksit, bakın demir bir bileşik formülü var. Bu bileşik formülünde biz ne diyoruz? Atom, molekül, iyon. Buna ne diyoruz arkadaşlarım? Molekül diyoruz. Bu bir kimyasal tür. O zaman cevap yalnız 3 diyoruz. Evet, yine Lewis gösterimi ile ilgili bir soru geldi. Kimyasal tür olarak bilinen CO2 molekülünün Lewis yapısı aşağıdaki hangisi de doğru olarak verilmiştir? Hemen hatırlayalım. Karbon 6, oksijen 8'di. Karbon 6 olduğuna göre bunun iyon efendim elektronların yörüngelere dağıtımı 2, 4'tü. Oksijen neydi arkadaşlarım? 8 olduğuna göre 2, 6. Oksijenin değerlik elektron sayısı kaçtı? Bakın karbonun 4, 2, 3, 4. Oksijenin 1, 2, 3, 4, 5, 6 idi. Hemen bakalım şimdi şurada.
Şurada arkadaşlarım bakın oksijenin 2, 4, 6, 8 olmuş. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8 olmuş. Bakın şunu şuna birleştirirsek bu olmaz. Doğru verilmiştir diyor. 2, 4, 6, 2, 4, 6 burada bir bağ oluşması gerekiyor. Şu iki elektron karbona mı ait, oksijene mi ait belli değil. Olmaz. Evet. Bakın şu ikisi arasında bağ yapmış. Şöyle. Karbonun değerlik elektron sayısı 4, oksijenin 6. Evet, doğru söylemiş. Cevap C şıkkı. Ne diyor? Efendim etil alkol, benzen ve sülfürik asit. Kimyasal türlerden hangisi ya da hangileri sulu çözeltilerine iyon verir diyor. Kim iyon verirdi arkadaşlarım? 1 asitler, 2 bazlar, 3 tuzlardı. Hemen bunu yazmışken şunu hatırlayalım. Biz maddeleri madde diyelim, madde diyelim veya molekül diyelim. Madde demeyelim de molekül diyelim. İkiye ayırmıştık. Bir, efendim iyonlarına ayrışarak çözünebilen iyon yapılı, molekül yapılı. Şimdi iyon yapılılar biz kimler demiştik? Asitler, bazlar, tuzlar. O zaman şurada hemen OH'ı görünce biraz önceki veya bir önceki videolarımızda anlatmıştık. Aman arkadaşlar sakın ha bu OH'ı görünce buna baz demeyelim. Çünkü bunun baş tarafı organik olduğu için bu nedir arkadaşlarım? Alkoldür. Onun için bunun elektrik akımı suyu iletmez. Benzen zaten doğrudan bir organik bileşiktir. Elektrik akımını iletmez. Zaç yağı bakın asit olduğu için sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Cevap yalnız 3'tür. Evet, bir başka sorumuza bakalım. Yine aynı soru geldi. Bakın hangileri iyon vererek çözünür diyor. Bakın bu bir tuzdur. Efendim sodyum ve klor iyonlarına ayrışırlar. Efendim bakın bu bir bazdır. Magnezyum 2 artı artı 2 tane OH eksi iyonlarına ayrışır. Bakın bu bir apolar bileşiktir. Apolar bileşikler iyonlarına ayrışmazlar. Cevap 1 ve 2.
Bir başka sorumuza bakalım. Ne diyor arkadaşlar? Kimyasal türlerden hangisi ya da hangileri iyon olarak adlandırılır? İyon olması için şurada bir yükünün olması gerekir. Şu yazılmamış galiba yanlışlıkla. Efendim şu da olması gerekiyor. Bunun cevabı OH iyon yükü olması gerekiyor. Bu yükleri unutulmuş yazılmasını. O zaman cevap 1 ve 2 diyebiliriz. 5. soru. Şu arkadaşlarım bu bir moleküldür. Bakın nötr molekül. Nötr molekül. Onun için bunu iyonlar sınıfından sayamayız. Bu şekilde bakalım daha değişik soru bulabilirsek sizlere çözelim. Ne diyor arkadaşlarım? 8. soruya bakalım. Bu atom mudur? Hayır. Bu moleküldür. H2 şeklinde yazıldığı için. Evet, molekül müdür? Hayır, iyondur. Evet, molekül müdür? Evet, doğrudur. Yalnız 3 yanlış verilmiştir diyor. Eşleştirme yanlış verilmiştir. 1 ve 2. Cevap Bolu. Şurada bir soru var galiba. Ne diyor bakın? Aşağıda verilenlerden hangisi iyon yapılı? İyon yapılı türlerdendir. Evet arkadaşlarım, su polar. Bakın. Efendim apolar. Efendim apolar. Efendim apolar. Burada bu baz olduğu için bazlar iyon yapılı moleküllerdir diyebiliriz.